Ay, özür dilerim, geç kaldım.
Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlayabiliriz.
Evet. Canım, bunu unutmuşum. Sağ ol.
Hazır mısın Leya? Şimdi sana ilk sorum, ekiple güzel geçirdiğin bir tane anın.
Parkurlarda çok eğleniyoruz onlarla. Parkurlarda mesela biz bazen parkurları yapamıyoruz, çok eğleniyoruz, gülüyoruz. <laughs> O anlar aklıma geldi.
Yeni sezon çekimleri nasıl gidiyor? Heyecanlı mısın peki Leya?
Çok güzel şeyler yazıyorlar, çok güzel sahnelerimiz var. O yüzden çok heyecanlıyım.
Geçtiğimiz sezonda seni en çok etkileyen sahne hangisi oldu Leya?
Mahkeme sahnesi.
Çekimlerde eğleniyor musun?
Çok eğleniyoruz Tuana. O kadar eğleniyoruz ki anlatamayacağım kadar eğleniyoruz.
Az dur bir yere. <laughs> Yeni sezonla ilgili arkadaşlarımıza küçük, çok küçük böyle bir şey ne söylemek istersin?
Mükemmel.
Sizleri çok seviyoruz, sizleri öpüyoruz. Bizi izlemeyi unutmayın.
Bay bay.